Baba kalk ayağa. Bir şey yap. Baba. Abi dikkat et babama lütfen. Ya baba kalk ayağa lütfen. Baba yalnız bırakma beni ne olur. Baba. Baba. Baba bırakma beni ne olur. Ne olur. Baba. Başka kimsem yok. Rüzgar bir şey yap. Baba. Ne olur. Baba. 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 Lütfen ayağa kalk. Başka kimsem yok. Lütfen. Rüzgar. Abi, abi bir şey yap. Ya bir şey yap. Bir şey yap. Abi, abi, canım acıyor lütfen. Canım acıyor lütfen. Abi. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Baba. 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 Ya bir şey yap! Bir şey yap ne olur! Bir şey yap ne olur! Kapatmayın!
İnsanın kendi cenazesine katılması kolay olmuyor.
Bu işe girerken bu kadar zor olacağını hiç düşünmemiştim Oğuz. Onları öyle acı çekerken görmek. Katlanamıyorum yani. Ortaya çıkmamak için zor tuttum kendimi.
Sakın ha. Sakın. O kadar emek boşa mı gitsin Mehmet?
Oğlum çok zor, çok zor, çok ağır. Doğa o haldeyken bir de benim öldüğümü sanması. Çok ağır.
Evet, kolay bir şey değil ama zamanla anlayacaktır.
Onlar böyle acı çekerken nasıl devam edeceğim hiç bilmiyorum. Böyle olmaz Oğuz. Bir yanlış yapıyoruz oğlum.
Böyle olacak. Böyle. O kadar konuştuk, üstünden geçtik Mehmet.
Kızım yürüyemiyor oğlum. Ayağa kalkacağı da meçhul.
Sakin.
Handan'ın sırtında bunca yük.
Mehmet.
Çınar desem bir ayda on yıl yaşlanmış gibi.
Mehmet sakin, sakin. Sakin.
Sakin.
En azından Handan'a söylesem. Ha? Yani yaşadığımı bilsin. Yani onlar için, ailem için çabaladığımı bilsin oğlum.
Mehmet. Bak Efe işimize yarar. Şirketteki gözüm kulağım olur dedin, tamam dedik. Ama bu işin şakası yok. Emel sana mükemmel bir kumpas kurmuş. Bilgisayardaki kayıtları değiştirmiş, seni yasa dışı işlerle uğraşıyormuş gibi göstermeyi başarmış. Eğer bugün o hastaneden canlı çıksaydın cezaevinde olacaktın şimdi. Bak, Emel'i alt edebilmemiz için o şirketteki her şeyi bilen birine ihtiyacım var. O da sensin. Yapma Mehmet, geçici bir durum bu. Yani eğer başka çarem olsa seni bu kadar zorlamayacağımı biliyorsun.
Benim iyiliğimi istediğini biliyorum, farkındayım. Ha. Ara ara geliyorlar bana böyle. Kusura bakma.